Ha, süper. Gökalp çok iyi oldu.
Tamam.
Tabii bu yapıyı biz 2009 yılında kazılara ilk defa başladığımız yıldan beri şeyimizde, odağımızda. Onu bir projelendirmeyi ve kazmayı bekliyorduk. Ama eski sanayi bölgesi hemen komşu alanda olduğu için o çok büyük bir mahalleydi ama mezbelelik gibi, yani böyle bir çok eski bir sanayiydi. Onun yıkılması şartına bağlı olarak ben 15 yıl bekledim. Yıkılmasa ben burayı kazmıyorum demiştim. En son bu yıl nihayetinde belediye başkanlığı buranın tamamını kazdı. Temizledi bütün binaları. Dolayısıyla sanayi bölgesi, eski sanayi bölgesi tertemiz hale gelince ben de verdiğim sözde durdum. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında projelendirerek bu yapının kazısına bu yıl böylece başlamış olduk. Çünkü neden? Bunu kazdıktan sonra bütün bölgeyi bir arkeopark kapsamında bir antik su parkı gibi hem bunu koruyacak bir düzenlemeyle hem de insanların arkeoparktan yararlanacağı bir düzenlemeyle hayata geçirmek istiyordum. Dolayısıyla sanayi boşaldı. En iyi haber bu oldu bu sene için bence. Sonra da biz kazılara başladık 3 ay önce. Ama burası tabii toprak doluydu. Ama toprakları açtıkça orijinal kaynaklardan sular tabii gelmeye başlıyor. Ve sürekli su değişik kaynaklardan sular eklenmeye başladı ve suyla mücadele ettik biz. Ve ondan sonra büyük motorlarla, pompalarla suları tahliye ederek boşalttık, kazdık, boşalttık, kazdık. Her gece doluyordu, her sabah boşaltıyorduk, tekrar kazıyorduk falan. En son bu hale kadar geldik. Şimdi de bu yılın proje sınırına geldik. Bu yılda etrafını prekaslarla çevirerek ortaya çıkan 2-2,5 metre yüksekliğinde mil duvarların akmaması için ve sanayi tarafından gelen Demre'nin ünlü selleriyle açtığımız yer dolmaması için yapıyı korumak adına etrafına 2,5 metre yüksekliğinde bir duvar ördük, engel duvarı yerleştirdik. Roma dönemine ait olasılıkla 2. yüzyıl olduğu görünüyor işçiliğinden ve şeyinden, özelliklerinden. 2. yüzyıla ait bir yapı ortaya çıkardık. Bu yapıyı daha önce biliyorduk. Literatürden de, yani 1960'lardan da Borchardt nymphaion demiş. Bir kutsal çeşme binası adını koymuş. Biz de alışkanlıkla hala bile bazen nymphaion diyoruz ama kazdıktan sonra ve bütün plan ortaya çıktıktan sonra buranın bir Roma hamamı olmadığını, bir nymphaion da olmadığını, yani bildiğimiz antik kentlerdeki kutsal çeşme yapıları gibi bir yapı da olmadığını ama aksine termal yapı olduğunu bildik. Burada yapılmasının nedeni burada çıkan sular. Esas orijinal kaynak suları ve zengin sular. İçinde magnezyum, fosfor, kükürt, demir olan zengin bir maden suyu var buradan. Çok bol halde çıkan üstelik.
Şimdi bu su nedeniyle bu binayı buraya yapmışlar. Çünkü Myra'nın uzağındayız, Andriaken'de uzağındayız. İkisinin tam orta yerindeyiz. Çayağzı kavşağı burası. Eski sanayi bölgesi. Kaş, Çayağzı, Myra kavşağıdır yani tam burası. Bu kavşağı, bu yapıyı şehirden uzak yapmanın nedeni buradaki kaynayan kaynak sularıdır, antik sulardır ve bunlar şifalı su. Demreliler ve herkes, gelen herkes burada Burguç Değirmeni diye tanımladığımız Çayağzı'ndaki kaynak göletlerine giriyorlar ve o sağlık suyunda şifalanıyorlardı. O suyun işte asıl kaynağı bu binadır. O nedenle bu binayı da biz kazdık, çıkardık ortaya. Şimdi suları tahliye etmek gibi tabii büyük bir sorunumuz var. Onları tahliye ede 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 çalıştık ve bu hale kadar getirebildik. Bundan sonrasının için de tabii planlarımız var. Bütün arkeoparkı yapmak, o park projesine bağlı olarak bunun çevresini biçimlendirip suları normalde bir tahliye yolu bularak denize göndermek, fazla suları. Binanın da şu anda görmüyorsunuz, suyun altında büyük havuzu var, yüzme havuzu. Bir de küçük havuzu var. Mermer kaplıydı zamanda. Yarısının mermerleri de yerinde duruyor. O havuzun içi su dolu olacak. Diğer havuzlar da, ama esas yapının içi tabii sulu değildi o zaman. O hale getireceğiz. Onun için şimdi suları denize doğru akıtma projesi üzerine çalışıyoruz uzmanlarla, yani bu su işlerinden ilgili uzmanlarla. Görüşmelerimiz de devam ediyor. Yani bunu nasıl tahliye edelim falan diye ki sürdürülebilir hale gelmesi için. Ama şu anda biz yapıyı çamurların içinden, suların içinden aslında kurtarmış olduk. Dolayısıyla orijinal bir keşif olduğunu söyleyebilirim mimarlık açısından. Yani Roma dönemi, İmparatorluk dönemi mimarlığı açısından orijinal bir plan tipi olduğunu söyleyebileceğimiz önemli bir yapı içerisindeyiz. Sonuçta orijinal haliyle zaten yüzme havuzu. İşte insanların girip yüzdüğü Roma döneminde şifalı su yapısı zaten yüzüyorlardı. Şimdi de bizim arkadaşlarımız, işçiler, uzman arkadaşlarımız, asistanlarımız, hocalar burayı kazanlar yani. Zaten çamurun içinde kazdığımız için sık sık her tarafları çamura battığı için sık sık da atlayıp suda temizlenip bir daha <laughs> çalışmalarına dönüyorlardı. Onun için o normal yüzmeler. Yoksa şu anda etrafı çitle çevrili, korumak için yani vatandaşı. Çünkü herkes çok meraklı, herkes gelip görmek istiyor. Bir sürü turist arabalar bile durmaya başladı. Bunu önlemek için geniş bir alanda etrafını çitle çevirdik. İnsanları şimdilik koruyalım. Sonra hani ilerideki düzenleme sırasında tabii ziyaretlere açılabilir. Ama şimdilik koruyoruz bunu. Elbette burada çalışanlar da yazın 40 derecede çalışıyoruz. Kolay değil. 16 derece suyu bulunca herkes atlıyor tabii yani. <laughs> Çok mutluluk verici bir şey. Bir de onu kullanan bilir bu suları. Yaz kış 16,5 derece olan bir su bu. Sağlık suyu, cilt hastalıklarına da iyi gelen, gerçekten insana şifa veren, yazın çok o sıcaklarında, Demre'nin sıcaklarını biliyorsunuz 40-45 derece.
O zamanlar da sabahleyin girdiğinizde böyle seramik kaplanmış gibi güneşe karşı sanki korunmuş gibi oluyorsunuz. Ben de deneyimledim tabii bunu kaç kere. O nedenle işçiler tabii keyifli. Burada çalışmak kolay değil, çok zor. Öyle göründüğü gibi hani suya girmiş bir arkadaşımızı görünce keyifli görülebilir ama ondan önceki aşamada çamurun içinde kürekle çalışıyor herkes yani. O nedenle o doğal bir şey oluyor, yüzme oluyor. Yani çamuru temizleyip tekrar dönüyor, işini yapıyor falan. Onlar ilk defa deneyimlemiş de oldular tabii burada yüzmeyi <laughs> antik havuzda. Tabii izlemek ve seyir açısından onun için şimdiden hazırlıklarını yapıyorum. İzleme yolları, mesela bu yaptığımız baraj aslında ileride izleme terası olacak. İzleyecekler, bakacaklar ama içine girme şu anda çok değişik kotlarda su olduğu için şu anda mesela şurada 4 metre, orada 1,5 metre, şurada 2 metre, yani riskli olduğu için şimdilik tabii bu halde asla açılmayacağı belli. Ama ileride belki bir düzenlemeyle bir kısmı suya girmek için de kullanılabilir. Bu tabii büyük bir keyif. Bundan alıkoymak istemeyiz ama yapıyı korumak ve insanları da korumak adına bunu çok iyi planlayarak ancak yapabiliriz. Bunu ama ileride bileceğiz. Tam şu anda bir şey söyleyemeyeceğim size. Tabii bakanlığın projesi olduğu için bakanlığın inisiyatifiyle ve iradesiyle de bu işler oluyor. Görüşmelerimiz de oluyor. Onunla ilgili sağlıklı bir sonuca vardığımızda burası kazanılmış yeni bir cazibe alanı olacak. Demre biliyorsunuz en çok turist alan ilçelerimizden bir tanesi. Biz Çayazı'nda kazılarımızdan sonra müzemizi de açtık. Likya Uygarlıklar Müzesi şurada 1 kilometre ileride biliyorsunuz Çayazı'nda. Myra da şurada 2 kilometre ileride. Dolayısıyla bütün bu cazibe alanları birleşerek hac merkezi vasfıyla da beraber şimdi yepyeni bir cazibe alanı katacağız. Hem de bir iyilik daha olmuş oldu arkeoloji sayesinde. Bütün bu Demre'nin tam giriş çıkış yolunda mezbelelik bir sanayi bölgesinin ortadan kalkması bile aslında yeteri kadar bir kar bence. Ama ortaya da böyle bir yapı eklenince bence win-win oldu. Yani herkes kazanacak bu işten. Demreliler, memleketimiz, Kültür Bakanlığı, yapı korunacak, yapının kendisi derken sevinçli bir zaman içindeyiz. Seneye daha devam edeceğiz tabii bu işte. Çok büyük bir alan. Burada çünkü ileride akuaduktumuz var. 150 metre ileride Dividiculum var. Yani su taşıma sistemleri, antik kanal var. Arkadan temiz suyu Myra'dan buraya taşıyor. Burada sarnıcımız var ve hemen bu termal tesisin yanında bir de Roma hamam bulduk. Hiç yokken ortaya bir takım duvarlar vardı. Kazdık. O da hamammış. Doğru bir şey çıktı. Şaşırmamak lazım. Çünkü o da bu suyu kullanıyor. Onun için burası tam antik dönemde sular bölgesi, yani su yapıları bölgesi. Sarnıç, hamam, termal tesis, akuaduk, dividiculum, bilmem su kanalları derken tam kentin burasında Bağlı bölgesi burası Demre'de. Bağlı'nın antik su yapıları alanı gibi bir alan oluşuyor aslında. Tek bir yapı değil. Yapılar var, görüyorsunuz ileride kazdığımız alanlar var. Hep beraber bir cazibe alanı oluşturacaklar.